Merhaba arkadaşlar, File Market'e geldim. <laughs> Çok istediniz, <laughs> biz yaptık. <laughs> Gerçekten çok yorum almıştım File Market'e e, gidin orayı da çekin diye. Neyse, şimdi çekeceğiz bakalım, siz de abone olun. Evet, sebzelerden başlıyorum arkadaşlar. E, bu sivri biberin e, kilosu yetmiş beş lira. Kapya biber doksan dört doksan, doksan beş lira yani. Sonra Charleston biber arkadaşlar altmış beş lira. Köy biberi seksen beş lira. Dolmalık biber elli beş lira arkadaşlar. Bunun fiyatı iyiymiş neyse ki. Ondan sonra e, patlıcan doksan beş lira. Bu kabağın fiyatı arkadaşlar seksen yedi buçuk lira. Limonun fiyatı da e, yirmi dokuz doksan. Evet, e, kıvırcığın fiyatı arkadaşlar elli lira. Kıvırcık elli lira. Havuç kırk lira arkadaşlar. Kırmızı lahana yetmiş beş lira. Ne güzel naneler falan da var. Buranın e, işte bu yönü çok güzel. Her şey var arkadaşlar. Aradığınız her şey var. Nane yirmi lira arkadaşlar. Bir de her şey öyle taze, öyle güzel ki. Bakar mısınız? on beş lira bu maydanoz. <laughs> Sonra e, roka, sanki bahçeden toplamışız gibi. on sekiz lira. Bakın burada böyle her şeyler var. Yaban mersini altmış liraymış şu paketler. Seviyorsanız. Evet, Silifke çileğiymiş bu. üç yüz yirmi beş lira fiyatı. Neyse, bunları çekmeyeceğim tabii ki de size. Yani var, her şey var demek istedim sadece. Ondan sonra arkadaşlar elli beş lira mantarın böyle tabağı. Evet, üç katlı tuvalet kağıdı iki yüz on iki lira arkadaşlar, yirmi dört adet. Bu da iki katlı on altı adet tuvalet kağıdı doksan dokuz lira fiyatı. otuz iki adet Milo iki yüz yirmi liradan yüz doksan bir liraya inmiş. Evet, bunun fiyatı iyi. Sonra Selpak dört yüz yirmi yedi lira otuz ikili. Bakın burada böyle ürünler de var arkadaşlar. Saklama kabı mesela yüz altmış lira bunlar. Üçlü. Bunun böyle dikdörtgen şeklinde olanı da var. Gayet temiz ve güzel gözüküyor. Evet. Dubai çikolatası kalıbı bile gelmiş. Ay, düşürdüm ya. Bakın. elli lira bunun fiyatı.
Evet, deterjanlara gelirsek arkadaşlar, Omo'nun bu şekilde sıvı deterjanı yüz yetmiş dört lira. yirmi altı yıkamaymış. Sonra Boron yüz yetmiş dokuz lira. yirmi altı yıkama. Yumoş'un e, böyle yumuşatıcıları. Bu çok güzel kokuyor bu arada. Ben şundan kullanıyorum. Bundan da arada alıyorum. Bu çok böyle temiz temiz kokuyor. Neyse. <laughs> Kullanıyordum daha doğrusu arkadaşlar. E, yüz yetmiş iki lira bunun fiyatı. Ringo'nunki yüz elli lira. altmış yıkama bunlar. Ben şu anda ne kullanıyorum söyleyeyim mi size? Bundan. Evet. Bu e, o Yumoş'un mavisi var ya, onun gibi kokuyor. Bundan kullanırım. Arada da mavisinden alıyorum. Öyle işte. Bunlar da seksen dört buçuk lira fiyatları. Bunların fiyatları hem uygun hem de onlardan geri kalmıyor. O diğer markalardan. Bu e, File'nin kendi ürünü. Harras marka. Harras değilmiş gerçi de işte File'nin kendi ürünü neyse. E, burada böyle yumuşatıcılar var. Yine File'nin kendi ürünü. E, bunlar konsantre değil. seksen yedi buçuk lira bunların fiyatları arkadaşlar. Böyle çeşitli renkleri var. Evet. Sonra bu tarafta da deterjanlar, işte sprey şeyler, işte neyse bunlardan var. E, kırk bir buçuk lira bu mutfak için olan arkadaşlar, yedi yüz elli mililitre. E, bu da yağ çözücü. Bu da yine e, File Market'in kendi ürünü, yirmi sekiz buçuk lira onun fiyatı. Sonra Cif'in e, böyle yağ çözücüsü var. yetmiş dokuz doksan. Bu e, bir litre e, yirmi beş gram. Bundan kullanmadım, bilmiyorum. Evet, ton balıkları da arkadaşlar. E, bunlar üçlü, e, File Market'in kendi ürünü. seksen beş doksan bunun fiyatı. E, bunlar da ikili. E, altı yüz seksen gram toplamda. E, altı yüz seksen gram mı? Yo. Salatalık turşusuymuş. Tövbe yarabbim. Neyse, yüz altmış gram ikili, e, doksan lira bunun fiyatı. Evet. Bunlar daha avantajlı oluyor bu arada. Yani bunun toplamı iki yüz kırk gram. iki yüz kırk gram bunun toplamı. Üçlü. E, bu üç yüz yirmi gram. doksan lira fiyatı. Daha çok geliyor. Daha az fiyata. Öyle diyeyim. Evet. E, bezelyenin fiyatı otuz üç buçuk lira. Sonra nohutun fiyatı otuz bir lira arkadaşlar.
Evet, beş kiloluk e, kristal şeker yüz yetmiş dört lira fiyatı. Ondan sonra iki kiloluk olan da yetmiş beş lira. Sonra özel amaçlı buğday unu diyor. Tam buğday unu mu acaba? Bilmiyorum. Buğday unu diyor. Normal bildiğimiz un işte. E, beş kilo yetmiş dokuz, e, seksen dokuz buçuk lira fiyatı. Sonra Sinangil un arkadaşlar beş kilosu yüz altmış yedi lira. Söke un yüz altmış dört lira. Ondan sonra burada e, Ankara makarnası yirmi iki yetmiş beş. Şimdi File Market'in kendi makarnası hangisi? Bunlar. E, filenin makarnaları da on bir buçuk lira. on bir yetmiş beş daha doğrusu. Böyle bunun da her çeşidi var. Bakın iki buçuk kiloluk e, bulgur elli bir buçuk lira arkadaşlar. Bu filenin kendi ürünü. E, bu da pilavlık e, pirinçmiş. Yine filenin kendi ürünü yüz yedi lira. iki buçuk kilo. Bu Osmancık pirinç. E, File Market'in yine kendi ürünü yüz on yedi buçuk lira bunun fiyatı. Bu da baldo pirinç arkadaşlar. yüz altmış iki buçuk lira bunun fiyatı. Basmati pirinç. Evet, şeker hastaları kullanıyor genelde. yüz elli bir lira iki buçuk kilosu. Evet, durumlar böyle. Heh, şey göstereyim. Mercimek. E, bu da yine e, filenin kendi ürünü. E, fiyatı neymiş? iki buçuk kilo doksan üç, e, doksan üç buçuk liraymış arkadaşlar. Evet, bakın burada iki çeşit e, şey var. E, mercimek var. Bu çok güzel oluyor. Bir de böylesi var bakın. Zaten belli fiyatı da e, şey, bunun biraz daha düşük, otuz sekiz buçuk lira. Bu kırk buçuk lira. Bu mercimek çok güzel oluyor. Evet, ben buradan alıyorum genelde mercimeğimi falan. Evet, bakın e, bunlar da köftelik bulgurlar yirmi bir lira kilosu. Evet, mayonezi arkadaşlar, bu File Market'in e, kendi mayonezi seksen beş buçuk lira. E, bu da e, ketçabı kırk altı yetmiş beş. Evet, sekiz yüz elli gram bunlar. Gelelim yağlara. File Market'in yağı e, iki yüz doksan, iki yüz seksen dokuz lira arkadaşlar, beş litresi. Harras yağ.
Evet. Ee, bir yağda e, üç yüz yirmi beş lira. Yudum yağda. Hmm. Yudum yağ e, iki yüz doksan dokuz lira. Yudumun fiyatı iyiymiş arkadaşlar. Evet. Evet. Kahvelere gelirsek arkadaşlar. File Market'in kendi ürünü olan e, kahve kırk lira. Sonra Mehmet Efendi altmış altı buçuk lira. Öyle Kocatepe'de arkadaşlar e, kırk dokuz buçuk lira. Buranın e, şeyin, filenin kendi ürünüydü. İkisi bir arada. Böyle kahvelerden. Bu değil ama. Çok güzeldi arkadaşlar. Yani birçok e, markanınkine göre çok çok güzeldi ama artık üretilmiyormuş. Evet. Çok güzeldi. Yani o işte lezzeti, hani e, dengesi öyle diyeyim. Her şey çok güzeldi. Bayağıdır göremiyordum, sordum. E, daha üretilmiyor dediler. Niyeyse. Bilmiyorum. Evet. E, bu Harras marka File Market'in yedi yüz elli gram çubuk kremi. Kocaman. Şöyle. Evet, yüz otuz beş lira bunun fiyatı. Ondan sonra arkadaşlar bunun bir de küçüğü olacaktı. Evet, yetmiş iki buçuk lira küçüğü. Bu da altmış beş lira. Fındıklı şeyle karışık. Sonra reçelleri. E, bu reçeli e, ne kadar? E, kırk beş lira bunlar. Evet. kırk beş lira. Sonra bunlar lokman falan diyor. Bunlar başka. E, bunların fiyatı doksan dokuz doksan yüz liraymış arkadaşlar. E, bir kilo iki yüz grammış. Bakın bu da Harras'ın e, çiçek balı. Kendi ürünü arkadaşlar. E, sekiz yüz elli gram yüz seksen dört lira bunun fiyatı. Bakın bunlar da e, filenin kendi ürünü. E, ne kadarmış? elli dört buçuk lira. Bunların fiyatları. elli dört buçuk lira. Bunlar da yetmiş dört buçuk lira. Fıstıklı. Evet. Burada arkadaşlar bir kiloluk yufka e, seksen dokuz doksan, doksan liraymış. Sonra e, sekiz yüz gramlık e, baklavalık yufka seksen beş lira. Böyle üçgen yufka arkadaşlar e, otuz bir buçuk lira. Öyle durumlar. Sonra peynirler. E, burada yine e, File Market'in kendi ürünü dilimli peynir diyor. Tam yağlı diyor. E, yedi yüz gram iki yüz otuz lira bunun fiyatı.
Ondan sonra arkadaşlar, evet, bu da yine dilimli e, taze kaşar diyor. iki yüz yirmi lira bunun fiyatı. yedi yüz gram bu da. Önceden bir kilolukları da vardı, şimdi yok. Yumurtanın e, kolisi otuzlu olarak yüz elli beş lira. Evet, bunlar da e, yarım yağlı sütleri yirmi sekiz lira. Sonra tam yağlıları da yirmi dokuz yetmiş beş. Sütler de bu şekilde. Evet, böyle tek sütler arkadaşlar otuz iki doksandan yirmi sekiz buçuk liraya inmiş. Sonra gelelim <laughs> sabunlara. Bakın bunlar File Market'in sabunları, banyo sabunları. Ee, altmış yedi lira. Bunun fiyatı sekiz yüz grammış. Sonra arkadaşlar, e, bunlar duş jelleri yine File Market'in. yetmiş dokuz lira bunların fiyatları. Ondan sonra bunlar da e, Bioblast şampuanlarmış. Hiç kullanmadım, bir fikrim yok. iki yüz elli liradan yüz, yüz yirmi dokuz liraya inmiş arkadaşlar. Eğer ki kullanıyorsanız bakın fiyatı bayağı düşmüş. iki yüz elli liradan yüz yirmi dokuz liraya. Kullanıyorsanız bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Beypazarı e, soda otuz dört buçuk lira. E, Özkaynak da otuz dört lira, otuz dört buçuk lira daha doğrusu. E, Avşarlar ne kadarmış? kırk dokuz lira arkadaşlar. Öyle sodalar da bu şekilde. Evet, buradan çektiklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah sizin için güzel bir video olmuştur. <clears throat> E, devamı gelsin mi gelmesin mi yorum olarak yazın. E, bu arada Ampagros'u her hafta çekeceğim. Bilginiz olsun. E, takip ediyorsanız, yani istiyorsanız takip edebilirsiniz. E, o konuda da her hafta sonları biliyorsunuz indirim oluyor. En azından ben bir gün önce çekersem sizin de haberiniz olmuş olur. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, videomu beğenmeyi ve e, güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.